Arkadaşlar ben ben Recep. Bugün Skywars oynuyoruz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Ee, uçak yani havalimanı haritasındayız. Hemen yanımızdaki adamı parçalamaya gidelim. Aa, yanımızda adam yokmuş, rahatız. Tepedeki de gelmiyor zaten abi. Bayağı iyi. Hadi bakalım hemen şuradaki chest'i de almaya gidelim. İnşallah hack çıkmaz arkadaşlar. Bayağı iyi olur eğer hack çıkmazsa. Şöyle çabuk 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 çabuk. Hemen şu chestleri. Evet. Şu an var ya çok iyiyiz arkadaşlar. Bayağı iyiyiz hatta. Öyle böyle değil yani. Çabuk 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 çabuk. Anam. Düştüm. Çabuk çabuk. Çabuk abi. Abi çabuk. Ah! Arkadaşlar görüyor musunuz bendeki noob'lu? I am noob, I am noob. I am noob. Çık çık. Okey abi. Tamam hazır. Okey. Şunları al. Ayakkabıya gerek yok sanırım değil mi? Aynen. Kafalık. Hadi kafalık. Hadi bir kafalık çıkarsın ya. Hadi. Çık. Abi çıkmıyor. Çık. Çıksana. Çık, adamı delirtme. Ha, adamsın. Hemen şunu at, hop. Hop. Sen git, ver şu yemekleri bana. Okey abi, durumumuz bayağı iyi. Zaten şu an full diamond'ız. Başka bir şey yapamayız. Lan. Abi. Bug'da kaldım abi. Abi bug'da kaldık. Ya. Arkadaşlar. Bana şaplak atsanız olur mu? Ha tamam. Çıksana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bug'da kaldık. Yapacak bir şey yok. Abi kırıl şu. Şu blok. Evet. Daha da çok takıldık değil mi? Çıktım mı? Çıktım. Oh, Allah çıkamadım. Abicim hadi. Arkadaşlar takıldık şu blokta.
Ha? Oldu mu? Şu bloku kıracağım. Hadi. Hadi kırıl. Kırılmayacak bu. Şöyle. Abi hadi. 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 Kırılsana, kırıl. Abi ya of. Yenildik arkadaşlar. Blokta kaldık. Şuna bak abi ya. Ya bir git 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 artık git. Hadi. Kaç kaç şuradan kaç. Gözünü seveyim kaç ya. Bari şurada takılayım. Boz şurayı boz. Gözünü seveyim boz ya. Takıl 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 daha çok takıl. Hay Allah'ım beni çıldırtmayın la. Abi kafayı yiyeceğim. Çık şuradan çık. Kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım. Şansa bak, hiçbir şey yapmadık ama. Space Station map'indeyiz arkadaşlar. Hemen şöyle oyun bir oyunumuz hemen başlasın. Ben hemen geri döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Şunu hemen şöyle şöyle arkadaşlar. Hemen geri döneceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce sorun çıktı da ondan yani şey oldu gene. Hadi bakalım. Şöyle şuradaki bir chest açak. Hop alamadım. Durumumuz bayağı bir kötü arkadaşlar. Bayağı bir kötü hem de yani. Ha, şimdi düzeldi birazcık yani. Çok fazla olmasa da biraz düzeldi abi. Kitap ne alaka, gözünü seveyim. Ha bayağı bir güzel arkadaşlar durumumuz. Bir tek pantolonumuz eksik. Sonra full diamond setiz arkadaşlar.
Ondan dolayı da bayağı iyiyiz yani. Şöyle şuradan aynen abi yürü. Şöyle. Arkadaşlar ben bir kez Skywars oynadım, tamam mı? Birisi beni aşağı düşürdü. Şurada takılı kaldım. Sonra heyecandan kendim kendi kendime kendimi düşürdüm abi. Çok saçmaydı. Yemin ediyorum var ya çok sevinmiştim. Sonra heyecandan kendimi düşürdüm abi. Bayağı bir koymuş bana orada abi. Şurada bir yerde görünmez chest olması lazım. Aynen arkadaşlar bakın. Burada burada bir tane chest vardı normalde. Bakın. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında burada bir tane chest var ama bu chest bug'da kaldığı için böyle arkadaşlar. Bak aha arkadaşlar geldi. Chest geldi lan. Ama chest açılmıyor arkadaşlar. O sorun zaten. Abi. Ana bunlar ikili team mi lan? Aynen abi. Şimdi team şeyi taslıyorlar işte arkadaşlar. Gelin lan. Gelin oğlum.
Orayı biliyorum.
Gel. Ona bu ne lan? Lan burada da mı chest var? Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum yalnız ha. Ay gerizekalı. Onunla işte team olmaya kalkarsan olacağı bu, anlatabiliyor muyum yani? O adamı zaten yani o kıza güvenilir miydi gözünü sevdiğimin ya. Hoppa ben şuraya bir geçeyim abicim.
Bu kapıdan.
Düştüm mü? Düştüm.
Kim koydu?
Evet arkadaşlar çok güzel bir P V P şeyi oyun. Ah, açılmıyor abi chest.
Kapıdan çıkıyor.
Alinka Top arkadaşlar galiba Türkse kusura bakmasın yani. Bilmiyorum ama şimdi belli olmaz. O kadar da Türk ismine benzemiyor. Hemen şuradan şunu yiyelim abi. Şuradan bir yolumuzu yapalım kardeş. Şöyle hemen düşer miyiz abi buradan atlarsak? Düşer miyiz? Düşer miyiz? Düş düşeriz lan. Düşeriz herhalde ya. Ne yapacağız? Sıkıntı. Ha dur şurada şey varmış. Şunları kazalım. Bura nere lan? Oha. Yeni bir yer mi keşfettim lan ben? Buraya da bir tane chest saklar, saklar, sak, saklasalar da iyi olurdu arkadaşlar. Bence yani bayağı iyi olurdu. Saklasalardı şuraya bir tane chest iyi olurdu yani. Oo arkadaşlar parkur prosunu gördünüz mü? Abi ilk defa böyle bir güzel bir parkur yaptım.
Hop. Şuradan hoppa. Bir dakika. Abi, abi düşüyordum ha. Yürü. Hop.
Ama bunun daha da güzel yani.
İnşallah kimsecikler yoktur abi. Hop.
Allah bana versin.
Aa dur. Bize pantolon lazımdı değil mi? Şöyle abi hemen şunları bir sömürelim. Bunlar bize lazım. Bloklar. Verin abicim bize bunları biz. Evet abi. Full diamond setiz arkadaşlar. Anam dur, pan şeyim çıkmış benim. Evet. Şimdi full diamonduz arkadaşlar. Tamam, artık bloklara gerek yok çünkü zaten ayı gibi odunumuz var arkadaşlar. Blok sıkıntımız da yok zaten. Yeter abi bu kadar. Şöyle. Şöyle. Şurada adam mı var abi? Yok. Orada adam adam yok. Şu tarafa git. Şurada adam var. Asıl. Salak nereye gösteriyorum mal? Mal pusula yanlış yeri gösteriyor. Abi adam orada mı? Abi dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar bir de adam flyhack açıyor. Düşünsenize bir. Flyhack açsalar da bayağı psikopata dönüşürüm burada ben. Bayağı bir üzülürüm hatta yani. Flyhack açarsa gelir beni düşürürse. Bayağı bir şey olur. Hadi bakalım gel bakayım kardeşim. Hadi. Saklanıyor bak gerizekalı. Hadi. Hadi. Gel gel. Merhaba kardeşim, ne haber? Arkadaşlar bakın. Bir şey yapmıyorum adama. Teke gidecek. Ana teke gitmedi lan, iki vuruş. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve...